2010 yılından beri Türkiye'nin KPSS alanında faaliyet gösteren ilk uzaktan eğitim portalı olarak eğitimdeyiz. KPSS ve diğer alanlarda eğitimler veren Türkiye'nin en köklü uzaktan eğitim portalı eğitimdeyiz.com üzerinde her yıl 18 binden fazla, toplamda 250 binin üzerinde öğrenciye hizmet vermenin, kendi alanlarında uzman 19 farklı platformumuzla Türkiye'nin en kapsamlı uzaktan eğitim grubu olmanın ve yıllar boyunca Türkiye'nin en iyi kadrosunu bir araya getirerek binlerce öğretmenin atanmasını sağlamanın gururunu yaşıyoruz. Peki bunu nasıl mı yapıyoruz? Canlı ders disiplinini en iyi şekilde sağlıyor ve istikrarlı, kaliteli eğitim planı uyguluyoruz. Kullanışlı, yenilikçi ve kişiselleştirilmiş öğrenci paneli ile dijital not alabilme, video favori özelliği, ders programı, video hızlandırma özelliği, video izleme istatistikleri gibi birçok özellik sunuyoruz. Doküman ve basılı yayın desteği veriyor, video çözümlü online deneme sınavları gerçekleştiriyoruz. 19 portalımızla on binlerce öğrenciye ulaşıyor ve ortak etkinlikler organize ediyoruz. Profesyonel müşteri temsilciliği ve her durumda yanınızda olan teknik destek hizmeti sunuyor. Türkiye çapında tanınmış koordinatörlerle çalışıyoruz. Geçmişten bugüne uzanan tecrübemiz, güçlü kurumsal yapımız ve tam 19 portalımızla eğitimdeyiz.